İtalya Monza'dan Formula birin hız tapınağından merhabalar.
Welcome one and all, and we're in for a real treat at this classic circuit here today.
Bugün Sebastian Vettel'le Ferrari pilotuyla son sıradan yükselmeye çalışacağız.
The crowd are ready to go, the cars are ready to go, and we're just about set for lights out.
Tifosi'nin kendi evindeyiz. İtalya Grand Prix'sinde bakalım nasıl bir yarış çıkaracağız.
Welcome to the Italian Grand Prix.
Oldukça güzel bir hava var.
We're twelve miles northeast of Milan for today's Grand Prix at a Monza circuit where we can expect top speeds of around two hundred and fifteen miles per hour.
Yarış için gerçekten mükemmel koşullar. İşte pistin düzeni beş nokta yedi kilometre uzunluğa sahip on bir viraj var. iki de D R S bölgesi bulunuyor. Geçiş yapmak çok kolay.
eleven corners on this three point six mile track, with seven of those coming in the form of chicanes.
Ve burada atılan bir turun büyük çoğunluğu tam gaz şekilde geçilmekte.
And with a good slipstream and D R S open, there should be plenty of opportunity for some passing here today.
Yine efsanevi bir pistteyiz. Formula birin, e, gerçekten yapı taşlarından birisi bu pist. Formula bir tarihinin en hızlı zaman derecesi bu pist içerisinde yapılıyor.
Anthony Davidson joins me once again in the commentary box. And it's fantastic to have you with us here today, but I'm curious, as a man with experience out on the track, how do you stop those pre-race nerves from becoming overwhelming when you're lining up on the grid?
Önceden Juan Pablo Montoya'ya aitti bu rekor. Ancak iki bin on sekizde Kimi Raikkonen bir on dokuz yüz on dokuzluk derecesiyle tarihin en hızlı tur derecesini burada kaydetti.
From the moment qualifying's over, I start to feel the adrenaline in the body build up and the buzz in your stomach as you anticipate the run down into turn one.
Bu hafta Hamilton rekoru kırabilir çünkü Mercedesler daha ilk iki antrenman seansında bir yirmi civarında dereceler yapmaya başlamıştı.
It's all a bit like going into battle, and the unknown situation makes you nervous. With the race minutes away from starting, here's what today's grid rundown looks like.
İşte grid'e hep beraber bakıyoruz.
An immense lap from Lewis Hamilton yesterday puts him on pole position, and Valtteri Bottas will line up alongside.
Lewis Hamilton pole'den başlayacak. Yanında Valtteri Bottas. Gümüş oklar ilk iki sırayı kapatmış. Artık siyah oklarda diyebiliriz. Üçüncü sırada Leclerc, dört Max Verstappen, beş Ricciardo, altı Alexander Albon, yedi Esteban Ocon, sekiz Carlos Sainz, dokuz Sergio Perez, onuncu sırada Lance Stroll, on bir Lando Norris, on iki Pierre Gasly, on üç Kimi Raikkonen, on dört Daniil Kvyat, on beş Antonio Giovinazzi, on altı Romain Grosjean, on yedi Kevin Magnussen, on sekiz Russell, on dokuz Latifi ve son sırada Sebastian Vettel.
Considering the rest of the grid, we have Leclerc, Verstappen, Daniel Ricciardo, and Albon, Ocon, Sainz, Perez, and Lance Stroll, Norris, Gasly, Kimi Raikkonen, and Kvyat, Giovinazzi, Grosjean, Kevin Magnussen, and George Russell. Latifi and Sebastian Vettel starts from the back of the grid.
Sezonun sekizinci yarışında Formula birin hız tapınağında beş kırmızı ışığın sönmesiyle beraber yarışa start veriyoruz. Ön taraftaki George Russell'a çok iyi bir şekilde yaklaştık. İç tarafa doğru yöneliyoruz. İlk virajda pozisyon kazanmak çok önemli olacak. Romain Grosjean, Kevin Magnussen içeriye doğru yöneldiler. Çok riskli bir şekilde içeriye doğru dalıyoruz. Sol tarafta Daniil Kvyat var. Ön tarafta Pierre Gasly var. Sol tarafta takım arkadaşı Daniil Kvyat çekiş yakalama bölümünde biraz temas etti lastiklerimiz. Ve ilk sektörü on üçüncü sırada tamamlayacağız gibi görünüyor şu anda. Sıradaki hedef Lando Norris, McLaren pilotu olacak. Oyun içerisinde Ferrari'nin hızı henüz düşürülmediği için şu anda buradayız. Ekim aylarında bir güncelleme yapması bekleniyor Codemasters ekibinin. Bu sayede araçlar artık, e, gerçek hayattaki hızlarına kavuşmuş olacaklar. İkinci D R S düzlüğünde Lando Norris'e yaklaştık. McLaren pilotunun hava koridorundayız. Bu arada Pierre Gasly'ye de iç taraftan kendimizi gösteriyoruz ve Ascari şikanında Pierre Gasly'yi de geride bırakmış olduk.
on birinci sıradayız. Çok iyi bir şekilde başladık. Zaten Ferrari oyun içerisindeki düzlüklerde en hızlı araç. Bu yüzden podyum içerisinde bitirmemiz oldukça olası görünüyor şu anda. Hamilton'dan ilk tur geldi.
On the right, we're looking good so far.
bir yirmi üç ile lider olarak tamamladı ilk turu. İngiliz sürücü, altı kez dünya şampiyonu. Ön tarafta bu arada Esteban Ocon'la Carlos Sainz'in mücadelesi var. Ocon dış taraftan kendini gösterdi. Atağı tamamlamak için uğraşacak. İki Renault motorlu araç. Aynı anda çekiş yakaladılar. Şimdi Grande Curve'ye doğru yaklaşıyorlar. Esteban Ocon, Carlos Sainz'e yan yana. Bakalım kim galip gelecek bu mücadeleden. İlk sektör sonunda daha geç frenajla ön tarafta kalmak için uğraştı Esteban Ocon. Ama şu anda Carlos Sainz yerini korudu. Bu arada ön taraftaki yavaşlamanın sonucu bu dörtlüye yaklaştık. Dış taraftan Sergio Perez'i geçiyoruz. Sergio Perez'i geçiyoruz. Stroll, Carlos Sainz ve Esteban Ocon üçlüsüne yaklaştık. Henüz D R S açılmadı. Hava koridorundan faydalanıyoruz. Stroll'e yaklaştık. Ön tarafta Esteban Ocon'la Carlos Sainz'e çimenlere kadar taşıyoruz. Neredeyse bariyerlere çarpacaktık. İkinci D R S düzlüğünde üç aracı birden geçerek inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Olağanüstü ataklar arka arkaya geldi ve yedinci sıradayız. yedinci sıradayız. Sonraki hedef Ricciardo ve Albon ikilisi olacak. Ferrari aracının düzlüklerdeki hızını kullanıyoruz. Lewis Hamilton'dan bir kez daha en hızlı tur. bir yirmi ikilik derecesiyle. Ön taraf... Evet, dördüncü turdayız. Ricciardo Albon'a yaklaştı. İçeriye doğru daldı. Daniel Ricciardo. Bu tür atakları çok seven bir isim kendisi. Avustralyalı pilot. Şimdi çekiş farkıyla Red Bull'un yanına çıkmış durumda. Grande Curve'ye doğru yaklaşıyorlar. Albon ön tarafta şu anda. Burun farkıyla da olsa ön tarafta Alexander Albon. Bakalım ilk sektör sonunda Ricciardo'dan geç bir frenaj gelecek mi? Albon yerini korumayı başardı. Şimdi Ricciardo momentum kaybetti. Ricciardo'ya yaklaştık ve birinci Lesmo'da Ricciardo'yu geride bırakıyoruz derken Ricciardo'dan karşı atak var. Ricciardo pes etmedi. İkinci D R S düzlüğüne çıkarken yerimizi sağlamlaştırmış olduk. Tabi bu ikili mücadele edince arayı kapatma şansımız bir hayli artmış oldu ve biz de Ricciardo'yu geçmiş olduk. Evet, beşinci turdayız. Albon'a yaklaştık artık. Tehlike çanları Albon için çalmaya başladı.
İkinci D R S düzlüğünde gerçekçi bir atak şansımız yok. Start düzlüğünü bekleyeceğiz. iki bin on dokuzda burada Leclerc'le Lewis Hamilton'ın destansı bir savaşa girdiğini görmüştük. Ferrari'nin inanılmaz motoru sayesinde Leclerc hatasız sürüşünü de tabii ki unutmamak lazım. Birkaç hata yaptı ama Hamilton ve Bottas da aynı hataları yapmıştı. O yüzden Leclerc'e burada söylenecek bir şey yok. Gerçekten baskı altında iyi iş yapmıştı. Ama Hamilton'a karşı yaptığı savunma birçok isim tarafından cezalandırılmalıydı.
We're approaching the pit window. You'll be on the softs.
Şimdi Albon'a yaklaşıyoruz start düzlüğünde ve Albon'u geride bırakarak beşinci sıraya çıkmış olduk. Verstappen Bottas ikilisi var önümüzde. altı saniye ilerideler şu anda. Leclerc'in, e, Hamilton'a yaptığı defansı F I A uyarıyla sonuçlandırmıştı. Bir kez daha yapsa ceza alacaktı. Siyah beyaz bayrak gösterildi Leclerc'e. Kanada sonrası Formula bir tarihindeki ceza sistemi oldukça değişti. Çünkü o yarışta çok fazla tepki gelmişti ve bence hala o ceza gereksizdi. iki bin on sekizde Kimi Raikkonen ve Hamilton mücadele ettiler ama galip ayrılan taraf Hamilton olmuştu. iki bin on yedide Mercedes pilotları çok üstündü. Neredeyse otuz saniyelik bir farkla duble yaptılar ki Bottas bile otuz saniye fark açmıştı. Bu arada pit stoplarda Ocon'a karşı biraz zaman kaybettik.
Exit now. You'll be racing as you leave the pits. Go, go, go.
iki nokta sekiz saniyelik bir pit stop servisi aldık Ferrari ekibinden. beşinci sırada yarışa döneceğiz gibi görünüyor şu anda. Leclerc önümüzde dört nokta bir saniye beş saniye civarında önümüzde olacak.
That was our last stop. No more scheduled pit stops.
İyi bir tempo tutabilirsek kesinlikle geçebiliriz takım arkadaşımızı. Bu hafta hava koridoru oldukça kritik olacak. iki bin on dokuzda saçma sapan bir şey izlemiştik açıkçası. Pilotlar ve takımlar hava koridoru sırasını almak için neredeyse tur atmayacaklardı. İlk haklarda bir şekilde turları attılar ama ikinci haklarda yetişemediler. Leclerc'in Vettel'e hava koridoru vermesi planlanıyordu. Ferrari ekibi zaten bu yüzden Leclerc'e çok kızmıştı. Er-, Ertesi gün yarışta Leclerc yarışı kazanınca Binotto telsizden bugün affedildin demişti. Yani Ferrari ekibi Leclerc'e karşı kızgındı cumartesi günü.
There's four laps of fuel remaining.
Evet, on ikinci turdayız. Ön taraftaki Verstappen Leclerc ikilisiyle olan arayı kapattık. Leclerc'in aracında problem var.
Takımımızdan böyle bir bilgi verildi bize. Leclerc'in aracında problem var. Bu yüzden podyumun son basamağı tehlikede. Verstappen bile geçebilir. Verstappen'de sert lastikler var. Saçma bir tercih gelmiş Red Bull ekibinden. Bu hafta yasaklanan parti modlarıyla beraber Renault motorlu araçlar biraz daha ön tarafa doğru yaklaştı. Zaten Renault motoru şu anda Mercedes'e en yakın motor. Fransız e, üretici bu sene ciddi bir atılım yapmış durumda. Daha önce bu konudan bahsetmiştik. Mercedes, Renault, Honda ve Ferrari sıralaması var. Renault ve Honda birbirine çok yakın. Renault ile Renault ile Mercedes arasındaki farkın ise on beş ve yirmi beygir arası olduğu söyleniyor.
There's only one lap of fuel remaining.
Ferrari ise altmış veya yetmiş beygir geride. Verstappen'e yaklaştık start düzlüğünde rahat bir geçişle Verstappen'i geçiyoruz.
This is your final lap, final lap of the race.
Gerçek hayatta göremeyeceğimiz durumlar. Ferrari araçları e, motor yönünde çok geride olduğu için kanatları neredeyse çıkartacaklar. Bu yüzden yere basma gücü yok gibi araçta şu anda. E, bu nedenle Ferrari pilotları ne çekiş yakalayabiliyorlar, ne virajlarda saldırabiliyorlar virajlara, ne de lastik koruyabiliyorlar. Çok kötü durumda şu anda Ferrari motorlu araçlar. Oyundakinin aksine ne yazık ki ne yazık ki yakın bir mücadele yok. Yıllardır burası Mercedes'in en güçlü olduğu yerde. Bu arada Leclerc'e yaklaşıyoruz. İkinci D R S düzlüğünde ve podyum basamağına çıkmış olduk.
The gap to the car ahead is one point nine seconds.
Takım arkadaşımızı geçerek podyum basamağına çıktık. Bakalım Leclerc'ten karşı atak gelecek mi? Parabolik öncesi Ferrari pilotlarının iç savaşı. Leclerc şu anda dış tarafa doğru yöneldi. İç taraftayız. Yerimizi koruduk gibi görünüyor ve Verstappen de yaklaştı. Verstappen de çok yaklaştı. Neredeyse bir tur daha olsa Verstappen de geçecekti Leclerc'i. Damalı bayrağı üçüncü sırada görüyoruz. Son sıradan başladığımız yarışta.
Okay, pick up rubber and bring it home.
Vettel'le beraber iyi bir yükseliş gerçekleştirdik ve günün pilotu seçiliyoruz ayrıca.
They should be proud.
Mercedes'ten Lewis Hamilton galip ve Bottas da ikinci sırada yarışı tamamlamış oldu.
Talk to me, Ants. What was it that set them apart from the competition today?
I think that's smart tyre management.
And I could see the drivers starting to approach the podium for the victory celebrations. A real team victory today. Everybody played their part. Congratulations then to Mercedes, your race winners today.
Evet, böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Incredible day of racing. Who was your driver of the day, Ant?
Bu arada lütfen e, podyum beklentinizi yazmayı unutmayın.
I have to say, Sebastian Vettel certainly caught my eye during today's race.
Her e, son sıradan yükselme videosunda bunu
Incredible driving.
Well, Ant, an end to another fantastic weekend of racing.
söylüyorum zaten. Yorumlara bekliyorum tahminlerinizi.
Thanks to everyone who joined us, and we'll see you for the next one.
Kanala abone olmayı unutmayın. E, Twitter ve Instagram'dan takip edebilirsiniz beni. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.